Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün altıncı ünitenin ilk bölümü olan dönüşüm geometrisi ile başlıyoruz. Dönüşüm geometrisinde üç tane alt başlığımız vardır. Bunlardan birincisi öteleme, diğeri yansıma, üçüncüsü ise ötelemeli yansımadır. Öteleme dediğimiz şey cismin doğrultusunu ve boyutunu değiştirmeden bir doğru boyunca cismi kaydırma işlemine öteleme diyoruz biz dedik. Öteleme hareketi sağ tarafa, sol tarafa, yukarıya ve aşağıya doğru yapılacaktır. Bir nokta olabilir, bir e, cisim olabilir, fark etmiyor. Mesela elimizde bir A B doğru parçası var. Bunu beş birim sola, iki birim yukarı öteleyelim diyor. A noktasını aldım. Önce ben bunu beş birim sola öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki birim yukarıya gelince demek ki benim A, yeni A üssü noktam nerede olacakmış? Burada olacakmış. B noktasında yine aynı şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş sola öteledim. bir, iki yukarıya ötelediğimde yeni B noktam da burada oluyor. Ve ben bu çizdiğim noktaları birleştirdiğimde artık A B doğru parçasını göstermiş oluyorum. Ötelemeyi dedik, bu şekilde ne yapıyoruz? Yapabiliyoruz. Şimdi geldik, karşımızda bir tane nokta var arkadaşlar. Şuna kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Bizim A noktamız koordinatlarına baktığımızda ikiye, şunu birazcık daha aslında yukarı çizsek daha güzel olacak. Şöyle yapalım hemen. A noktamızı biz ikiyi şuradan aldım, üçü buradan aldım. Heh, A noktamız burada olsun. Şimdi bizim elimizde bir A noktası var. Koordinatlarımız neler? X eksenini ikide kesiyor ikiye. Y ekseninde karşılığı üçtür. ikiye üç. Bakınız ben bunu sağ tarafa doğru hareket ettiriyorsam, sadece sağa doğru hareket ettiriyorsam y'si değişmez. Değişen tek şey x olacaktır. Ben bunu eğer dört birim sağa hareket ettiriyorsam, sağ sol hareketleri her zaman x ekseninde, yukarı aşağı her zaman y'de olacaktır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. O zaman ne yapıyorum? Sağ hareket ettiriyorsam, dört birim sağ diyorsam sadece x'e dört ekleyeceğim. Benim yeni koordinatım ne olacaktır? altıya üç olacaktır. Eğer ben bu başlangıçtaki A noktasını bakın dört birim sola ötelemiş olsaydım eğer, sağa gitmek arttırmaksa sola gitmek eksiye yaklaşmak demektir, azaltmak demektir. Benim zaten bir x değerim vardı, bundan dört azaltacağım. Azaltırsam yeni koordinatlarım eksi ikiye üç oldu. Dikkat ederseniz sağda ve solda değişen tek şey x'ler, y'ler sabit kalıyor arkadaşlar.
Eğer ben aynı noktayı bu sefer dört birim yukarıya e, çıkartıyorsam, eğer yukarıya doğru öteleyeceksem benim yeni noktamda x değerim aynen kalır. Yukarı ve aşağı hareketleri y'de olur, y ekseninde olur. O zaman ne yapacağım ben? Sadece y'ye ordinatıma ekleme yapacağım. ikiye yedi yeni koordinatlarım oldu. Eğer ben elimdeki noktayı bilerek sadece dörde aldım ki bakın değişenlerin ne olduğunu görelim diye. Yani yoksa bize sürekli dört demez. Ben şu an tamamen dörtten gittim. Hepsindeki farklılığı görelim diye. Bir kere virgülün öncesi apsis, virgülden sonrası ordinattı. Yani x ve y diye gidiyordu her zaman. Yukarı aşağı y'de yapılır. Sağ sol hareketleri x ekseninde yapılırdı. Aşağı dediği zaman da arkadaşlar ne yapacağım ben? Ordinatımı dört birim azaltacağım. O zaman benim yeni koordinatım ikiye eksi bir olacaktır. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Değişmiş oluyor bizim koordinatlarımız. Geldik yansımaya. Yansımanın bir diğer adı da simetridir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi yansıma olduğu zaman şu önemli. Ayna gelsin bizim aklımıza, tamam mı? Bunda bizim aklımıza ayna gelsin. Benim mesela şuradaki doğruya aynama uzaklığım ne kadarsa ben burada ne yapıyorum? Benim aynamı bu olarak kullanıyorum. Diyelim ki benim şuradaki uzaklığım iki birim. O zaman aynaya olan görüntümün de uzaklığı iki birim olmalı. Şeyi hatırlayın. Aynanın karşısındasınız. Aynaya yaklaştıkça görüntümüz de bize yaklaşır. Biz aynadan uzaklaştıkça görüntümüz de bizden ne olacaktır? Uzaklaşacaktır. Ve biz aynaya bakıyorsak görüntümüz de bize bakmak zorundadır. Tabii ki ben şu an böyle çirkin çizebilirim ama birebir aynısını düşünün siz. Ee, E bana bakıyorsa, yani aynaya E bakıyorsa o zaman görüntüde ne olacaktır? E'ye bakmak zorundadır. Mesela burada şuradaki mesafe üç birimse görüntüsü de üç birim olmak zorundadır. Ve ben direkt bunu böyle yansıttığımda şey gibi düşün. Hani üst üste katladığımda birebir kendisini vermeli. Görüntüyle, görüntüyle şuradaki e, cismin kendi görüntüsünü üst üste getirdiğimiz zaman birebir ne olmak zorunda arkadaşlar? Örtüşmek zorunda, üst üste gelmek zorunda. Şunun da yansıması direkt ne olacaktır? Yansıması, simetrisi bu şekilde olacaktır diyoruz. Koordinat sisteminde yansıma önemli arkadaşlar. Koordinat sisteminde yansımada bir kere bizim koordinatımızda ne vardır? Bir x ekseni vardır, bir de y ekseni vardır. Aslında bunu iki türlü göstereyim size ben önce. Şimdi bunlardan birincisi mesela bir çizelim koordinatımızı, daha rahat olsun en azından. Yatay olan x, dikey olan y, bunları artık unutmuyorsunuz zaten. Noktam eksi beşe sekizde. X eksi beş, y sekiz olsun arkadaşlar. Benim A noktam burada.
Eksi beşe, şurası da sekiz olsun. Ben öncelikli olarak bunu y eksenine göre yansıtıyorsam görüntüyü neresi alıyorum? Aynayı pardon aynayı y olarak kabul ediyorum. Benim buradaki noktamın aynaya olan uzaklığı beş birim değil mi? O zaman görüntümde ne olmak zorunda? beş birim ileride olmak zorunda. Bakın tek değişen şey ne oldu? X'e göre yansıttığımızda tek değişen şey, pardon, Y'ye göre yansıttığımızda tek değişen şey X'in işareti oldu. Demek ki biz Y'ye göre yansıma yapıyorsak sadece X'in işareti değişir. Artı ise eksi olur, eksi ise artı olacaktır. Ben bunu X eksenine göre yansıtmak istiyorum bu sefer. Yani aynamı X kabul ediyorum. Bir kere noktamın aynaya olan uzaklığı sekiz birim ise görüntümün de aynaya olan uzaklığı ne kadar olmak zorunda? sekiz birim olmak zorunda. O zaman ne değişti? Bakınız A burada. Ee, X değerim eksi beş, Y değerim eksi sekiz oldu. Ben ne yaptım? Bu noktayı X'e göre yansıttığımda da Y'min işareti değişmiş oldu. Bunları unutmayalım. X eksenine göre yansıma diyorsa Y değişir, işaret değişiyor sadece. Y eksenine göre yansıma diyorsa arkadaşlar X'in işareti ne olacaktır? Değişir diyoruz. Biz kısaca bunu böyle göstermek zorunda değiliz. Eksi beşe sekiz. Bana eğer burada x eksenine göre demiş olsaydı, x eksenine göre yansıt demiş olsaydı ben direkt ne yapacaktım? X değerim aynen kalırdı. Y'nin işareti değişecekti. Eğer bana burada hayır ben bunu y'ye göre yansıtmak istiyorum deseydi değişen şey ne olacaktı? Y diyorsa çaprazlama gibi düşünün. X'in işareti değişecekti. Y ise aynen kalacaktı. Yansımada da bu şekilde işaret değişiyor. Geldik ötelemeli yansımaya. Ötelemeli yansımada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E, atıyorum bunu diyecek ki bana dört birim sağ ötele, ardından doğruya göre yansıt. İstediğiniz bir noktayı seçebilirsiniz. Ben şuradaki B noktasını seçtim. bir, iki, üç, dört. Burası çok yakın oldu. Şunu altı birim yapalım. altı birim öteleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar buraya gelmiş olduk. dörde dörtlük bir kareymiş zaten. O zaman biz bakın burası B üssü. A bundan ne kadar solda? dört birim solda. O zaman iki, dört. Demek ki A dediğimiz yer şurası olacak.
E, D bundan dört birim aşağıda, o zaman D dediğim burası, C de şurası olmuş olacaktır. Evet, C üssü ve D üssü dedik. Ben bunu ilk önce ne yaptım? Öteledim. Ardından bunu yansıtmamı istiyorsa şuna doğru. Hemen bakıyorum, C üssünün aynaya olan uzaklığı dört birimse görüntüde ne olacaktır arkadaşlar? dört birim. Yani şurası C iki üssü oldu. B'nin aynaya olan uzaklığı sekiz birimse görüntüde iki, dört yani sekiz birim uzaklıkta olacaktır. Şunları birleştirdim. Yine D'nin aynaya olan uzaklığı dört birimse o zaman görüntüsü de ne olacaktır? dört birim olacaktır. A'nın da yine aynı şekilde şu ile birleştirdiğimizde arkadaşlar öteleyip yansıttığımız, önce öteledim sonra yansıttım. Ben bu iki işi aynı anda yaptığım için bunu ötelemeli yansıma diyoruz dedik, tamam mı? Yani ötelemede sadece ileriye gitmez, sadece geriye yukarıya aşağıya gitmez. E, İlla ki ne olacaktır? Bir şekilde bakın. Eğer ben bunu ötelemiş olsaydım, aşağı doğru ötelemiş olsaydım şey diyebilirsiniz. E ben önce sağa öteledim sonra aşağı öteledim. Güzel, o denilebilir ama bu durumda ötelediğimde arkadaşlar A, B, C, D'nin e, durumu böyle olacaktı. Yani yukarıdan aşağıya bastırdığımı götürdüğümü düşünün ama dikkat edersiniz. D'ye D bakıyor, C'ye C bakıyorsa bu bir yansıma hareketidir. Önce ötelenmiş, ardından ise yansıma olmuş diyoruz. Ve geldik başka başka sorularımıza. X, Y noktasının x eksenine göre yansıması. Şimdi arkadaşlar benim elimde zaten bir tane nokta varmış. Ben bunu x'e göre yansıttığımda da B'yi elde etmişim. X'e göre yansıtmak demek ne demektir? Sadece y'nin işareti değişecek demektir. Yani x dediğimiz eksi yedi. Tekrar bakın sonucu yine x'e göre yansıtın. Ne yapıyoruz? Tersini işlem yapıyorum ben bu sefer. Ee, şuradaki eksi yediye dördü x'e göre yansıttığımda ne olacaktır? Y'nin işareti değişecektir. Bu durumda eksi yedi artı eksi dörtten eksi on bir sonucuna ulaşırız dedik. Yine devam ediyoruz. Elimde bir K noktası var. Bunu iki birim sola beş birim aşağı ötelediğimde bakın K, X, Y'ye bir nokta var. Ben bunu beş aşağı iki sola ötelediğimde Z noktasını elde ediyormuşum on bire iki. O zaman diyor başlangıçtaki değeri ne olacaktır? Tersine işlem yapacaksam arkadaşlar aşağının tersi nedir? Yukarıdır.
Solun tersi nedir? Sağdır. Yani ben Z on bire iki noktasını beş birim yukarıya iki birim sağa öteleyeceğim. Sağa ötelediğim için x değerim iki artacaktır. Yukarı ötelediğim için ordinatım yani y değerim beş artacaktır. Bu durumda başlangıçtaki koordinatlarım on bire iki ekledik on üç, ikiye beş ekledik on üçe yedi gelmiş oldu. Tekrar edin. Kurallarınızı özet halinde yazın. En güzel çalışmalardan bir tanesi bence budur. Hani alın tek tek böyle şey yapın demiyorum ama bir formüllerinizi oluşturun, bir yazın. Olabildiğince bu formüllere bakmadan soru çözmeye çalışın ama tabii ki bunları oturtana kadar mecburen kurallara da bakmak zorundasınız. Soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.